Herkese selam arkadaşlar. Bomba gibi heyecan dolu bölümün sonuna geldik. Bu bölümde merak edilen konulardan biri Holofira'ya ne olacak? Arkadaşlar, bölümde de gördüğümüz üzere Holofira Ayça Hatun'u zehirleyen kişinin suçunu üstlendi ve mahkeme kuruldu. Mahkemede Ayça Hatun'un suyuna karıştırılan zehiri içti. Bence Holofira'ya hiçbir şey olmayacak, bu bir Osman Bey'in planıydı. Nereden anladığımı sorarsanız Orhan Bey hiçbir şey yapmadı. Orhan Bey normalde Holofira'ya o suyu içmesine izin vermezdi. Bu plan Holofira'nın yengesi konuşması içindi. Yengesi kendisini ve suya katanı ele vermesini bekleyeceğiz. Fragman daha yayınlanmadı. Fragmanda bu konu hakkında bahsedecektir. Daha fazla böyle videolar için kanala abone olup videoyu beğenip bildirim zilini açarak anında videolardan haberdar olabilirsiniz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.